Kumburgaz fayının uzunluğu 65-70 kilometre. Bunun 30 kilometresi kırılmış olsa demek ki 40 kilometresi daha kırılmadı. Aksine uçtan kırılmaya başladığı için şimdi geriliyor. Gittikçe geriliyor. Kardeşim bu deprem fayın daha fazla gerilmesine, ona enerji transfer edilmesine, onun deprem üretme periyodunu öne çekmesine sebep oldu.
Kumburgaz fayının bu şekilde böyle altılık depremler üreterek parça parça kırılması mümkün değil mi?
Teorik olarak bu mümkün mü? Mümkündür yani, mümkün değildir demek için bir neden yok ama yerin davranışına, tarihsel depremlere baktığın zaman senin dediğin gibi parça parça parça, yani parça dediğim 10 kilometre 10 kilometre 20 kilometre 20 kilometre kırılması için hiçbir sebep yok yani. Jeolojide her şey bir olasılık sonucudur. Matematik gibi söyleyemezsin. Hep mümkündür. Olasılık var ama en doğru olasılık, en yaygın olan olasılık çalışır. 1766'da, 1509'da veya diğer zamanlarda bu fay nasıl davranmışsa çok doğaldır ki aynı davranış şeklini daha sonra yineleyecektir.